Deneme 2. Merhaba arkadaşlar, ben Salih ve bugün kit kapacağız. Arkadaşlar, ilk denemede çok garip bir söz söylediğim için o videoyu yükleyemeyeceğim. Yani bu videoya geldik. Bu arada çok güzel bir kuyruğum var. Ben her zaman bak 4 tane kit kostümüm var. Bunu para yatırdım. Yatırdım mı? Para yatırmadım. Mücevher çıktı, mücevherle aldım. Bunu sanki çıkmıştı. Çıktı bu. Hatırlıyorum, çıktı. Ya da ben bunu da. Bu arada biraz daha bir mücevherim olsa alacağım kostümü göstereyim. Kit kostümünü. Bu arada biraz önce evet bir şey gördünüz. O şeyde var mı burada? Bak bu. Bu kedi. Kedi. Krastamido kit. Ya da bu sarı altın kite benzeyen kit. Nasıl benziyorsa artık. Bak bu çok tatlıydı. Çok hoşuma gittiği için aldım. Yoksa almazdım zaten, biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Arkadaşlar, ilk önceki videodaki denemede, deneme 2 dedim zaten videonun başında duydunuz. Bir tane Shead kankam, bir tane de Mortis kankam vardı. Onları hiç unutmayacağım. Muhabbet. Oğlum aynı kostümle. Kanka dönelim mi? Hayır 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 hayır. Bana saldırıyorsun. Şerefsiz. Ya altı kupa kaybettim. Bebe. O şiit bir de tekrar geliyormuş. Julek miydi la? Julek miydi acaba? Julek gel gel. Julek beni hatırladın mı? Aa, iki tane kit kanka olursa baba pro baba baba pro baba pro. Aa. Hayır, öldürmüş. Nasıl öldürürsünüz lan benim kit kanki şokomiko? Şerefsiz. Bir dakika, hangisiyle arkadaş olsam? Mortisco Mortisco'yla mı? Gel kardeşim. Gel, aynısı bende de var. Gel oğlum, ekip olacağız seninle. Mortis'le kit ikilisiyiz biz. Gel. Gel. Ben sana zarar vermeyeceğim. Vermem. Adam ol. Bir dakika kanka, bir dakika, bu bize musallat olacak. Ay, aklıma at kafası geldi ya. Öyle bir esprisi vardı, bilmezler. Oldlar bilir. Bu da bu benim Mortis kankişkoma saldırıyorsun. Mortis kankişkoma saldırma. Mortis kankişko, ben bir şeyler arıyorum. Sakın öleyim deme ha. Hayır hayır, öldüm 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 öldüm. 48 saniye, kaç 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 kaç. Kanka poku yedim, poku yedim, poku yedim. Mortis kankişko beni koru. Lütfen koru. Mortis kankişko.
Ben de bir saklanak Mortis kankikom benim. Gel. Çok tatlıyız ya. Keşke Yuki Kit'in özel şeyi olsaydı. Emoji. Aa, ben de mi arkadaş olacağım? Ama o Mortis biraderi korumam gerek. Onunla arkadaş olmayacağım. Saldırıyorum. Mortis! İstemeyerek mi öldürdü acaba? Yedinci olduk. Biz kazanmayacağız. Ulan Kit, senin bu yaşadıkların ne be Kit? Ne be? Bu arada ben bunu 45 yapana kadar canım çok sinirlendim. Telefonu yerden yere vurdum. Burada arkadaş olabilecek biri var mı? Bak. Oo! Mortis usta seviyesinde mi? Ben şunları kırarım aga. Ekibimi vuruyorum. Dur ben şu Edgar'la bir kanki olmaya çalışacağım. Kanka ben sana kalp veriyorum. Şu kutuları da kırayım da güçleneyim. Aa, oh, iki tane kit kankası. İki tane kit. Kanka ben seni salmam. Salamam. Yeah. Yoksa zaten sen benim finalde de başımı yersin. <laughs> O yüzden salmadım. Taktik. Oha, iki tane. Kaç tane kit var la burada? Şu Yuki kitli bir kanka olacağım. Hop. Gel kankim. Ah, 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 yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum gerçekten. Bu demek ki benimle arkadaş olmayacakmış. Şeyle Piper'la arkadaş olacakmış. Ben Piper'ı öldürdüm. Bu da beni öldürdü. Keşke saldırsaydım ya. Saldırsaydım. Kitlere güven olmaz. Onu anladım ben. No kit güven. Yeah, Mortis güven. Bakın 147. 147 ile arkadaş olmayı deneyeceğim. 147 neredesin kanki? Ay 147 dön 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 dön. Belki arkadaş olur. Kanka ben sana bir can emojisi atmak istiyorum. Kalp emojisi atacağım. Belki kanki oluruz. Kanka saldırma bak. Zaten canım az. Olamaz. Olamaz. Sıkıştım. Kaçmam lazım mı? Olamaz, burada da Frank var. Frank Frank. Frank Frank. Saklan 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 saklan. Ya 10. oldum. Lan siz de benim hep kaybetmemi istiyorsun. Tamam. Tamam, pro oynayacak. Pro. Baba piro pro. Kaybetmemi istiyorsunuz. Kaybetme. Hemen tövbe estağfirullah. Tamam. Tamam bir dakika. Kim var? Kayda var güçlü. Moruk. Moruk yakındaysa Moruk'la kanka olacağım. Moruk neredesin? Bizim biraderim.
Bak oğlum, Kaze ile de kanka olmak istiyorum. Çünkü Kaze şu an en güçlü karakter. Yok. Ali. Ben o Moruk'u korumaya çalışacağım. Moruk. Moruk bir isim olur be. Moruk! Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bir şey oldu. Bir şey. Biri bana vurdu. Birine bana vurdu. Lan Kaze vurmuş. Kaze, ben seninle arkadaş olacağım. Bak taktiği izleyin şimdi. Onlar şimdi özel. Tamam kanka, gel arkadaş olak ya. Sen benimle arkadaş olmak istiyorsun. Bende de aynısı yok ama. Şöyle de bir tane daha basayım. Tamam kanka. O 3 kişilik kankayız. 3 kişi kanka. Bir de benim ama istediğim kazayla da kanka olduk. Çok iyi. Baba Prokka. Kanka benim. Ben şuraya demeyeyim. Bırak. Kanka sen de emoji bırak oraya. Aynen bırak. Aynen. Aynen o. Kazıcı öldürecekler. Gel gitmeliyiz. Bu da en güçlüsleri benim. Kazı güç. Kazı burada mısın? Kazı burada değil kardı. Ah, ah! Kanka, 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 kanka. Ay pardon, pardon, pardon.
Gotta go lick myself.
Kanka ben sana yanlışlıkla vurdum. Gel yine kanka olarak. Bir dakika Kaze. Yok Kaze değilmiş. O Kaze kankamız değilmiş. Kanka sen onun canını indir. Ben geleceğim. Aferin kral. Kralsın Kaze. Furki dayı. Kaze. Kaze. Kaze kanka olarak. O finaldeyiz. Kaze ben de kanka olmaz oldu. Ya korkak gibi bağırdım. Kaze. Bu da bizi fark ettiyseniz o Kaze'ydi. Kaze bize ihanet etti finalde. La final. Finalde neden bizi lan son 3 kişi kalsın. Son 4 kişi kaldığında final oluyor. Finalde neden bizi ihanet ettin? Çeyrek. Bu arada o Edgar'ı da oğlum ben de neden herkes unutmuyorum. Şehit var unutmuyorum bugün. O Edgar'la arkadaş olacağım. Ece Babarra. Ece Babar. Ceylan, İlan, Ceylan. Aa Ceylan. Bu ne lan? Maymun Miko mu? Maymun Miko böyle kostümü var ya. Hayatımda ilk defa bir Maymun Miko. Miko.
Ah, ah, ulan hayat ne kötü. Babası yavrum. Dın dın dın. Ben şu kitle arkadaş olursam kevve koyuyor. Belki biri benim arkamı yaşayacak bir kedi kankişkom olur. Burada oyunda 3 tane kedi Kevko'yu öldürdü. Ben onunla arkadaş olacaktım Kevko'yla. Burada şunu bir döneyim ben. Çok insan olacak. Dön. Ben orada biri var diye dönüyorum. Bir dakika bu. Dur arkadaş olayım da onunla. Seni finalde icabına ben bakacağım, tamam mı lan? Ha dur ben şimdi onunla ben kankişko olayım da. Görür o şimdi. Onun hiç kutu... Sana izin vermeyeceğim. Bismillah! Gel lan! Gel lan! Gel lan buraya! Hayır! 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 Canım az! Canım az! Hayır ya! Onu mahvedeceğim diye kendimi mahvettim. Mevcut kupa. Yok kötünün toy kardeşim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir kedi videosu oldu. Shead, Mortis, Edgar unutmayın. Ha bir de Kaze ile arkadaş olduk. Kaze ile unutmayın demeyeceğim. Çünkü Kaze bizim arkamızdan bıçakladı. Yani görüşürüz. Ay.